Neden hep böyle hezimet mi zafer mi diye kitaplar yazıldı hocam?
Efendim bunlar bu bir hezimettir diyor, 12 adayı verdik diyor. Tabii onun kitabını okuyan, lafını dinleyen adam 12 adanın neresi olduğunu, ne zaman verildiğini bilmek zorunda değil. Yani bilmezler de. Şimdi bu millet diyor ki Bulgarlar geldi diyor, Tuna boyu Türkleri buraya gelince göçmen diye. Bulgarlar geldi diyor. Ben ilk önce baktım adam ciddi cahil yani, Bulgar diyor işte. Bir kısmı da baktım numara arıyor buradan yani. Bunlar Bulgar. Türkiye'nin renkli kompozisyonu çok arttı. Öyle tipler vardır ya, burası şey gibi böyle incik boncuk çarşısı gibi bir sürü milletin şıkır şıkır oynadığı bir yer diye. O tarz var. Yani bunun gibi şeyler, iddialar işte onun için belki diyor. Fakat mesela haberleri yok dünyadan. Yani bilmiyorlar. 12 adaları İsmet Paşa teslim etmiş diyorlar. İsmet Paşa'nın hayatta 12 adalarla ilgisi yok. Balkan Savaşı sırasında Yemen isyanında Kolordu, ordunun kurmay başkanıydı Ahmet İzzet Paşa'nın yanında aşağıda. İkincisi tabii biliyorsunuz Uşi Anlaşması, Londra, Bükreş vesaire fasılları hepsi tabii.
Fiilen zaten gitmişti.
Şimdi Yunanistan'da da var böyle sivriler. Lozan'da bizim hakimiyetimiz tanındı diyor. Ne tanındı sana kim soruyor? Zaten tanınan tanınmış. Kuzeye gele elinde. 12 adalarda senin değil zaten. İtalyanların kontrolünde. Onun için boş attır. Tabii Lozan'da okullar, kiliseye bağlı vakıflar, yani kiliselerden vakıflar ayrıldı. Kiliselerin cemaat üzerinde bütün kontrolü elinde tutan kurumlar olması statüsü çözüldü. Böyle bir statüyü Sevr falan getirmiş değil, işgal getirmiş değil. Böyle bir statü imparatorluğumuz vermiş. Yani Fatih kendisinin daha evvelden anlaşma yaptığı o Fatih Sultan Mehmet'in çok büyük numarasıdır. Bir yeri fethetmeden evvel kiliseyle ve manastırlarla anlaşır.
Anlaşır.
Gennadios tabii çok batı düşmanı olduğu için, yani çok anti-Crusader dedikleri Haçlıların ve 1204'ün çok aleyhtarı ve bütün millet de onun için peşinde. Gennadios Patrik'ti, sürüldü yani atıldı işinden ama Patrikhaneden atıldı, şeye gitti, şu Pammakaristos Zeyre'ye sığındı.
Bu oradan kalma bir gelenek mi bizde? Ta Fatih'ten kalma bir gelenek.
Evet, oradan bunu Ocak 1454 başında Fatih törenle kabul etti. Görülmemiş bir tören o.
Kanunnamenin aksine oturup yemek yedi birlikte. Vezirler yok sofrada. Çıkışta kendisine 6 adet at hidayet hediye edildi. Yani bu 6 adet Chevrolet falan gibi bir şey. Böyle törenle vezirlerin refakatinde çıktı. Ve Gennadios'a patriklik sadece kilisenin üzerinde değil, eğitimin, hukukun ve maliyenin üzerinde verildi. Vergilerin toplanmasında yardım edecek, okulları ve yayınları kontrol edecek ve aile hukuku meselelerine bakacak.
Hocam süremiz 2 dakika kalmış.
İki kalmış.
Bugünkü okullar konusu oradan kalma bir konu.
Oradan kalma ve bu Lozan'ın maalesef çözüldü zannettiğimiz çözülemeyen bir bölümü.
Ama sürdürülemiyor.
Çünkü aynı statü öbür tarafta devam ediyor. Bir Türk çocuğunun Yunanistan'da Batı Trakya dışında okula gidince Yunancayı ve okulu öğrenme kapasitesiyle Batı Trakya aynı değil. Çocukların eğitimini zedeliyorlar. Buradaki müesseselere de karışıyorlar. Aynı şey bizim tarafımızdan orada da. Şimdi bilhassa eğitimin bu kadar bir çıkmaza girdiği alanda aslında statüleri itibariyle yabancı kökenli özel okullar gibi hem Türkçe, Türk tarihi öğreten hem de kendi şeyini öğreten bu okula pekala mesela Türklerin de kabulüne izin verilmeli.
Onlar seçecekler.
Evet, onlar tarafından. Ve buradan bir şey çıkmaz. Bu okulların bazıları kapandı. Bazıları şey. Bunların halledilmesi lazım. Mesela Heybeliada Okulu meselesinin halledilmesi lazım.
Evet.
Yani Lozan'dan arkada pürüzler de kaldı. Niye kaldı? Anlaşmanın sakatlığından değil, geriden gelenlerin. Patrikhaneyi dışarı çıkarın demiş İnönü.
Evet.
Onu istiyor. Fakat sonra vazgeçildi.
Okulların meselesinin çözülmesi lazım.
Vazgeçince burada kaldı. Bu sefer Türk kurumu dendi. Peki.
Peki.
Şimdi her zaman için mesela Atenagoras 6-7 Eylül'de baskı altında bir Hristiyan kilisesi doktrinini reddederek dışarı çıkartmadı kiliseyi.